Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haydi gelin sizinle saklanmış oyuncakları bulalım. Evet. Şimdi bakıyoruz.
Evet, arıyoruz.
Arkadaşlar 3 tane saklanmış oyuncağı bulacağız.
Aa, oyuncağın bir tane parçasını buldum ama kendisi yok. Allah Allah. Nereye saklanmış acaba?
Evet arkadaşlar, çok zor yerdeler.
Bir tane parçası bende ama kendisi yok.
Ben de bir tane gördüm sepetin içinde ama o değil.
Evet. Arıyoruz. Aa, buldum.
Evet arkadaşlar, abim bir tanesini buldu.
Aa. İşte araba böyle dondurma arabası. Bir tane bulduk.
2 tane kaldı.
İki tane araba kaldı.
Birisi çöp arabası, birisi de mumya. Şunun içinde olabilir mi?
Yok, onda değil bak.
Bakalım. Bunda yok. Girmedi.
Evet, devam ediyoruz. Bulmaya çalışacağız.
Arkadaşlar sanki abim bulmak üzere. Çünkü çok sıcak gibi hissediyorum. Buralarda olabilir.
Allah Allah, nerede bunlar ya?
Allah'ım yarabbim. Aha arkadaşlar, mumyayı buldum.
Hani?
Bunun arkasındaymış.
Aa, hiç görmedim ya.
Gülen yüzün arkasındaymış.
Tüh.
Evet arkadaşlar.
Hiç görmedim.
Berabere son bir tane kaldı. O da minik çöp kamyonu.
Buna benzer minik çöp kamyonu kaldı.
Evet.
Hiç görmedim ben onu ya. Aha, burada buldum.
Aa, abim beni yendi.
Evet, yine 2-1 yendim.
Evet arkadaşlar, abim beni 2-1 yendi.
Ben bunları buldum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.